Arada gidip geliyor. Benim çok ağrım.
Mustafa.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, izlediğiniz görüntülerde göründüğü gibi güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayca Ayşin Turan depremde olmuş. Türkiye, kardeş Türkiye'mizin başına gelen bu depremden olan insanlara yardım ediyor. Ben de bu görüntüleri Ayca Ayşin Turan'ın kendi Instagram'dan götürerek sizler için paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, videomun devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz.